Başta Mevlana Celaleddin Rumi olarak bütün aşıkların işittikleri elemkerane teşekkiyat-ı firakı işitmiyor. Belki Zat-ı Hayy-i Kayyum'a karşı takdim edilen teşekkürat-ı Rahmaniye'yi ve tahmidat-ı Rabbaniye'yi işitiyor. Madem ağaçlar birer ceset oldu, bütün yapraklar dahi diller oldu. Demek her biri binler dilleriyle havanın dokunmasıyla hu hu zikrini tekrar ediyorlar. Hayatlarının tahiyyatıyla saniin hayy kayyum olduğunu ilan ediyorlar. Çünkü bütün eşya la ilahe illahu deyip kainatın azim halkayı zikrinde beraber zikrederek çalışıyorlar. Vakit be vakit lisan-ı istidad ile Cenab-ı Hak'tan hukuk hayatını ya Hak deyip hazine-i rahmetten istiyorlar. Baştan başa da hayata mazhariyetleri lisanıyla Ya Hay ismini zikrediyorlar.
Evet. 18'e mi geldi? Çevir bakayım. Evet, oraya yok. Az bir şey.
Bir vakit Barla'da, Çam Dağı'nda yüksek bir mevkide gecede semanın yüzüne baktım. Gelecek fıkralar birden hutur etti.
Efendim biraz önceki okunan yerde Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'ne misal verdi ya efendim. Aşk kavuşamamak mı efendim? Tüm aşıklar değil.
Aşk şiddetli muhabbettir. Risale-i Nur'un tarifi aşk şiddetli muhabbettir. Şiddetli bir muhabbet. Şevk kavuşamamaktır. Şevk. Şevk bitmez. Şevk bitti mi insan bitmiştir. Şevk ulaşılması mümkün olmayan bir hedeftir. O hedefi karşına dikersin, şevk ile ona doğru yürürsün, gidersin. Her şeyini verirsin. Şevk ciğerini yakmaktır. Kebap etmektir. Onun için Hazreti Ebu Bekir Efendimizin komşusu her gün kebap kokusu alıyordu onun evinden. Tabip dedi ki <laughs> bu ciğerini kebap etmiş dedi. Bu ciğerini kebap etmiş dedi. Şevk, ulaşılması mümkün olmayan bir hedef.
Gaye-i hayal olmazsa, nisyan veya tenasi edilse, ezhan enelere dönüp etrafında gezerler. Gaye-i hayal, şevk. Ben bütün cihana Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez bir güneş olduğunu ispat edeceğim. Van'dan çıkarken 1907'de Üstad Hazretleri 1907'de İstanbul'a gelirken Van'daki söylediği söz budur. O İngiliz Lordlar Kamarası'nda Müstemleket Nazırı'nın Kur'an'ın elde tutup ya Müslümanları bu kitaptan soğutmalıyız ya bu kitabı onların elinden almalıyız. Aksi halde Müslümanlara hakim olmamız mümkün değil. Lordlar Kamarası'nda söylediği söz. Bunu Vali Tahir Paşa gazetede gösteriyor Üstad'a. Üstad Hazretleri o andan itibaren ben Kur'an'ın sönmez ve söndürülemez bir güneş olduğunu bütün cihana ispat edeceğim deyip tren biletini alıyor, İstanbul'a yola çıkıyor 1907. Ve ediyor bunu Allah'ın izniyle. Ve bunu ediyor. İşte hedef bu. Şevk bu. Sönmemek bu. Ölmemek bu. Her birimiz Bediüzzaman gibi bak. Bediüzzaman bizde yaşıyor şimdi şurada ders yapıyoruz. Kur'an dersi yapılan, Risale dersi yapılan her yerde ben varım diyor Üstad. Buradadır yani. Ruhaniyetiyle buradadır. Sönmez ve söndürülemez bir güneş olduğunu ispat etti. Allah'ın izniyle. Şevk. Evet.
Yıldızları konuşturan bir yıldızname. Dinle de yıldızları şu hutbe-i şirinle.
Ne yapıyor? Kendisine haber geliyor işte şurayı bastılar, eserlere de burayı. Ne diyor talebesine? Bir çay yap, yeniden başlayalım diyor. Geceli bir çay koy diyor, yeniden başlayalım. Şevk. Durma yok, tıkanmak yok, bitmek yok, korkmak yok, ümitsizlik yok. Bir çay koy diyor, yeniden başlayalım. Ve yine Allah rahmet etsin Sungur Efendi söyledi. Bir gün diyor heybetli bir vaziyetteydi. Çam Dağı'nda diyor, dedi ki kardeşlerim, şimdi deseler ki kara, deniz ve hava kuvvetleri Said'e karşı harekete geçti. Ben şöyle yapacağım. Yapın bir çay diyeceğim dedi.
Ayak ayak üstüne attı diyor. Yapın bir çay. Şevk. Bizim Sadi Baba Allah taksiratını affetsin. İki Alevi vardık. Biri gitti, biri ben kaldım. <laughs> İki rafası diyelim daha doğrusu. Diyordu ya gelin biraz erkeklerden bahsedek ya. Öyle çok samimi. Gelin biraz erkeklerden konuşak ya diyordu. Erkeklerden konuşmak insana hakikaten huzur veriyor, cesaret veriyor, erkeklik veriyor, ölmezlik veriyor, hedef veriyor. Erkeklerden bahsetmek hoş bir recul. Ricalullah.
Efendim o Emirdağ'ında mıydı atı koşturuyor da uçaklar kalkıyor?
Emirdağ'ında. 5 uçak kendisini takip ediyormuş şeyde. O şey tasih için ormana gittikleri zaman, her zaman değil tabi. Bazen uçaklar kalkıp takip ediyorlarmış. Eski uçaklar pırpırdı, ben onları hatırlıyorum. Pervaneli. Şimdiki bu ziraatta kullandıkları uçaklar gibiydi. Pırpır, yerde yakın böyle uçabiliyorlardı. Evet.